FC 25'te bugün Beşiktaş'ta UEFA Avrupa Ligi fethi yapıyoruz. 36 takımın bulunduğu Avrupa Ligi'ni bir haritaya yerleştirdik. Her tur rastgele bir yön belirlenir. Logonun tam ortasından bir çizgi çekilir. FC 25'te simülasyon maçı yaptırıp kazanan takım kaybedenin en iyi futbolcusunu alır ve haritadaki yerini. Galatasaray'da yaptığımız gibi yine Bodo maçıyla başladık ve hemen onu yok ettik. Beşiktaş'ı tam ortaya koydum. Çevresini isim sırasına göre takımları dizmiş oldum. Hemen hızlı bir şekilde yönümüzü belirleyelim. Sol üst yukarı, logonun tam ortasından Ludogorets'e denk geldi. Ludogorets oyunda olmadığı için hükmen 3-0 kazanmış saydım. Tam da yeri gelmişken RFS ve Maccabi Tel Aviv de oyunda olmadığı için o iki takımı da eklemedim. Toplamda 3 takım. Onun dışında her takım var. Devam edelim. Yönümüz sağ aşağı çapraz. Burada da Kiev'den başka bir takım yok. Takımımızın 11'i bu. Bu şekilde bütün maçlarımıza çıkacağız. Varsayılan 11'imi saydım. Bunu atıyorum. Rashica'nın yerine 75 değil de 80'lik bir oyuncu gelirse yer değiştiririz. Onun dışında değişiklik yapmıyoruz ve simüle ettik Kiev maçını 1-1. Eğer maçlarda tam yeri geldi. Eğer maçlarda beraberlik olursa maç tekrara gider. Kiev tekrar maçındayız ve bu sefer 3-0 Joao Mario Musrati Paulista. Kiev'in en iyi futbolcusu Şaparenko Beşiktaş'ta. Şaparenko'yu yedeklere koyduk. Burası MD olduğu için Şaparenko'yu oynatmayacağım. Gedson oynayabiliyor. Beşiktaş'ın haritadaki güncel hali. Yeni yönümüz sağ aşağı. Bu da direkt bizi galiba Frankfurt'a götürür. Aynen öyle, Frankfurt'a gidiyoruz. Tekrar kontrol doğrudur. Frankfurt maçı bence bizim ilk gerçek sınavımız. Lütfen çok iyi bir transfer yaparız buradan. Yapma bunu ya. 2-1 kaybettik. Ve Rafa Silva Frankfurt'a gitti. Ulan çok erken oyuncu kaybettik ya. Çok erken kaybettik. Rafa'nın yerine Chamberlain'i koyduk. Yeni takımımızı seçmeden önce bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Beşiktaş bir önceki konumuna döndü. Frankfurt burayı fethetti. Yeni yönümüz sağ aşağı. Lütfen Frankfurt olmasın. Başımıza bela oldular. Lan başka da takım yok ki Logan'ın ortasından sağ aşağıya gidebileceğimiz başka takım yok ya. Bunu bir rövanş gibi düşünsek. Büyük bir kinle, büyük bir hırsla gitsek 2-1. Joao Mario Rafa atmış bir de Immobile. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Şimdi Rafa'yı geri alabilirim normal şartlarda. Ama ben kalecilerini daha yüksek sanıyordum. Ama kısmı oydu aslında. Rafa daha iyiymiş. O yüzden Rafa'yı alıyorum. Rafa Silva tekrar Beşiktaş'ta. Rafa Bey yerinde. Beşiktaş'ın olan Beşiktaş'ın kalır. Yeni yön. Sağ hafif yukarı. Bu da bizi Anderlecht'e götürür. Beşiktaş Anderlecht maçı 1-1 tekrara gider. Anderlecht rövanş maçında 3-0 Rafa, Şaparenko ve Gedson Fernandes. Anderlecht'ten Vertonghen ve Udokai'nin yerine Vertonghen'i aldık. Orada bir 3 overall upgrade. Beşiktaş'ın yeni toprakları. Sağ yukarı, orada Fenerbahçe var ama eşleşme şansımız var mıydı Fenerbahçe ile? Yok, orada Fener'le eşleşemeyiz. Fener buradaymış lan ayrıca. <laughs> Galiba bir hayvanla eşleşiyoruz. Bundan da kaçarımız yok gibi. Aynen öyle. Atletik Bilbao. Bilbao maçı. Zor maç biliyorum ama bak kazanırsak bizi başka bir seviyeye taşır. Kazanırsak bizi başka bir seviyeye taşırdı ya. Gurizeta kim? Ne Rafa'yı oradan oraya gezdiriyoruz Atletik Bilbao'da. Yerinde tekrar Chamberlain. Atletik Bilbao Fenerbahçe eşleşme şansımızı artık bitirdi. Şuradan mesela bir AZ'ye çeksek, şu aralardan kaçsak olmuyor mu? Yeni yönümüz sol çapraz. Hadi yapma. Orada United var. Orada Malmö'ye gidiyor olabilir. Bak logonun tam ortasından düz bir çizgi. Hafif aşağı ama ya. Bir de logonun tam ortası orada değil, burası zaten. <laughs> Şu ana kadar çok da iyi gittiğimizi iddia edemeyeceğim ama United maçı bir Bruno Fernandes bizi başka bir yere taşıyor. Bruno Fernandes bizi başka bir yere taşıyor. John Keleş, Rashica, Oxford, Chamberlain, Bruno Fernandes, Rafa Silva'nın yerine ve Fernandes'i yerine yerleştirdik. Manchester'ın yerine de çok güzel çöktük. Burada Roma ile eşleşme ihtimalimiz doğdu. Atletik Bilbao, ulan Atletik, senle görüşeceğiz oğlum. Yeni yönümüz sağ aşağı çapraz. Bu da hiç şüphesiz bizi Ajax'a götürür. Ajax maçı simülasyonu 2-2 tekrara gider. Ajax maçı tekrarı 3-1. Svensson, Bruno Fernandes ve Henderson Beşiktaş'ta. Beşiktaş artık Ajax topraklarının da sahibi. Yeni yönümüz sol yukarı. Buraya hiç gitmemiştik. Rangers gibi geldi bana. Şöyle göbeğinden, yıldızdan aldım. Buradan bir sektik Malmö'den Rangers'a gittik. Kontrol edelim. Ben biraz daha yamuk çizmişim ama buradan Rangers'a gidiyor bu ya. Rangers maçı simülasyonu 2-1. Semih atmış, Bruno Fernandes atmış gollerimizi. Rangers'tan çok iyi transfer. Tavernier. Beşiktaş gezmeye devam ediyor. Yeni yönümüz sağ üst. Bu da bizi direkt AZ'ye götürür. AZ Alkmaar maçı 1-0 Joao Mario. AZ'den Klasi'ye. Haritanın tam ortasına yerleşmeye devam ediyoruz. Lazio ile eşleşebiliriz artık. Yeni yönümüz sol yukarı çapraz. Bunu da şöyle çizersek zannedersem Karabağ. Tekrar kontrol edelim. Aynen öyle. Karabağ'a gidiyoruz. Karabağ maçı 1-1 tekrara gitti. Karabağ tekrar maçı 3-0 Masuaku, Bruno. Karabağ'dan Vieira. Alt taraftan bir yer yardık mı haritayı ikiye böleriz. Yeni yönümüz sağ aşağı çapraz. Bu da Allah kahretsin, yine Frankfurt'a gidiyoruz. Bir kere yaptık. Bir daha yaparız. Immobile. 1-0. Tertemiz. Yeni kalecimiz Kevin Trapp. Ve Frankfurt'u da yok ettik. Haritayı ikiye böldük. Elfsborg sen benimle aynı renktesin. Sen gelsene bir. Sol aşağı çapraz. Bu da bizi Midtjylland'e götürür. Midtjylland karşısında 2-0 Gedson Joao Mario. Bundan sonra Midtjylland gibi daha alt seviye takımlardan oyuncu transfer etmeyeceğim. Kalabalıktan başka bir şey değil. Yeni yerimizi de aldık. Sol aşağı yine. Bu da bizi Prah'a götürür. Prah maçında 1-0 kaybettik. Oha. Wow. Bruno Fernandes'i maalesef kaybettik. Ve biraz da toprak. Yeni yönümüz yine Prah'a gidiyoruz. İki fark atarsam bu arada 2 küp alırım. Kuralı baştan söyledim. Prah rövanşında 2-1 Joao Mario Immobile, onu da atsa her yerini alıyormuşum ya. Bruno tekrar Beşiktaş'ta. Deminden şimdiye geldik. Hiçbir şey değişmedi. Yeni yönümüz sağ yukarı. Bu da bizi Bilbao'ya, intikama götürür. Bak çok önemli. Çok önemli. Çok önemli. Yapma şunu. Rafa atıyor bir de ya. Bruno Fernandes at Atletik Bilbao'da. Atletik'i şöyle yaydık. Sağ taraf gelirse Atletik geliyor demek bu ama sol üst geldi, bir kaçış noktası. Burada hiç kimse yok lan. Vallahi kimse yok. Böyle durumlarda da şöyle sol üst yukarıya kaçtığımız için, boşlukta olduğu için en yakına vururuz. Yani Victoria'ya gidiyoruz. Victoria bu maç rahat geçsin bizim için artık. 2-0 Shaparenko Rashica. Victoria'nın yerini aldık. Buralarda da artık kimsenin söz hakkı olmadığı için bizimdir. Yeni yönümüz sol hafif yukarı, çok hafif ama Malmö. Malmö. Sağa gitmiyoruz. Bilbao ile oynamamak için sağa gitmiyoruz. Yukarı gitsen Lazio. Şuradan gidersek Roma. Başımız belada acı. Malmö maçı simülasyonu 2-0 tertemiz. Yeni yönümüz yukarıya hafif sol. Yani burada hiç kimse olmadığı için direkt Lazio. 11'imizde değişiklik sağlayacak maç. Lazio 2-1 Immobile Shaparenko. Lazio'da 3 tane seçeneğim var. Zaccagni, Romagnoli, Prodvel. Kaleci kesinlikle almayacağım. Prodvel mi Zaccagni mi? Zaccagni. Ve Lazio'yu da bitirdik. Sol tarafa yavaş yavaş harcıyoruz ama en güçlü 3 takım solda kaldı. Biraz sağa oynamamız lazım ama burada da şerefsiz Bilbao var, yenemiyoruz. Bakalım yeni yönümüz sağ taraf Atletik Bilbao. Bunlar oyuncu kaybetmek istemiyorum artık. Zaccagni ve Bruno Fernandes tekrardan Beşiktaş'ta. Bilbao'dan toprağımızın birini geri aldım. Hepsini alacağım. Yeni yönümüz sol yukarı hafif. Buradan da çaresizce Hoffenheim'a gider. Hoffenheim maçını simüle ettik. 2-2 tekrara gider. Ve tekrar maçında 1-1 yine. Tekrar maçı 3. kez vallahi sıkıldım, bu ne lan? 4. tur artık yeter ha. Sonunda Paulista Joe Mario sonunda lan. Hoffenheim'dan bir kaleci daha. 82'lik 2 tane kalecimiz oldu. Hoffenheim topraklarına da çöküldü. Galatasaray'la eşleşme ihtimalimiz hala yok. Fener'le hala yok. Buraları temizlesek fena olmaz ya. Şuradan biraz korkuyorum. Güçlenmem lazım oraya gelene kadar. Yeni yönümüz sol tarafa Roma mıdır bulan? Yo, Real Sociedad'a gidiyor. Aynen de öyle yapıyor vallahi. En sıkıntılı maçlarımızdan birisi Real Sociedad'a karşı 3-2. Zaccagni, Immobile, Zaccagni. Ne golcü be. Ne golcü be. Maalesef bir kaleci daha. Alex Remiro Beşiktaş'ta. Haritanın yeni hali. Yeni yönümüz sağ aşağı çapraz ve burada Elfsborg'u görüyorum. Bizle aynı renkte, şurayı da bağlayalım da simsiyah yapalım şurayı bir bizden yana. Elfsborg maçı 3-0 Joao Mario, Immobile, Masuaku. Haritada rahatsız edici bir logo ortadan kalktı artık. Şuralara oynayalım ya. Atletik Bilbao'ya çok uyuz oldum. Şunu da almak istiyorum. Yeni yönümüz sağ aşağı çapraz. Vallahi dediğim yere gittik. Sağ aşağı çaprazdan Nice vururuz. Bu maç bizim için asla kolay olmayacak ama lütfen ama lütfen Zaccagni, Tavernier. Nice'den bir sağ bek daha Klaus. Yeni yönümüz sol yukarı. Buradan dümdüz yukarı çıkar. Alta mecbur gelecek. Buraya, buradan da buraya. Yapacak bir şey yok. Böyle gider, böyle gelir. Fikriyle Tottenham'a gidiyoruz. Avrupa Ligi'ndeki en pis takım, en sıkıntılı takım lütfen. Oha!
Oha be adam. 3-0 ne lan? Bruno Fernandes Tottenham'da hiç yokmuş gibi bir de bunu aldılar. Ve Tottenham'a 3 farkından dolayı 3 küpünü verdik. Burası da boşta kaldığı için artık Tottenham'ın. Tottenham anasını satayım bizi kadar oldu ya bir anda. Bir anda ya hiçbir şey yapmadılar. Yattılar yattılar geldi burada aldılar ya. Var sinirliyim şu an. Sol aşağı. Bu da bizi Prah'a götürür. Biz Prah'la oynadık ve Prah'ı yendik bu arada. Ben Prah'ı silmemişim haritadan. Prah'ı siliyorum. Bu turu bay geçiyorum. Yeni yönümüz sağ dümdüz. Bak dümdüz. Yani sensin ulan. Sensin ulan. <sighs> Atletik Bilbao, seninle kaçıncı karşılaşmamız hatırlamıyorum. Ama bak bana şunu yaşatma artık. Bana şunu yaşatma artık adam. Remiro Atletik Bilbao'ya geri döner. Buradan mı almıştık? Yok lan, Sociedad'dan aldık. Bilbao'ya az önce geri aldığımız yeri bir daha geri verdik. Şu an etrafım Bilbao ve Tottenham'da oldu. Bir arada Roma var, eşleşebileceğim tek takım farklı olarak. Yeni yönümüz sol yukarı direkt Tottenham. Bak Tottenham sakın bir daha öyle bir şey yapayım deme. Bak sakın. 3-1. 3-1 işte 2 küpümü geri alırım. Aslan alan Immobile, hepsini alalım geriye. Bruno'mu geri ver lan. Sonu da alabilirdim ama Bruno'mu istiyorum. Ve Tottenham'dan 2 toprağımı geri aldım. Hepsini alacağım. Yeni yönümüz sağ aşağı çapraz. Bu da bizi mecburen Atletik Bilbao ile oynatır. Evet iğrenç takım Bilbao. Senleyiz tekrardan, yapma şunu. Bruno'ya aracılık edip Atletik Bilbao'ya taşıdık ve Bilbao'nun yeni yeri. Yeni yönümüz Tottenham mı Bilbao? <laughs> Yine ben geldim de. 1-1 peki tekrara gider. Artık Bilbao'dan kusmak üzereyim. Lütfen şunları yenin ya. Benden çok şey aldım Bilbao. Benden çok şey aldı. Senden nefret ediyorum. 1-0 Zaccagni. Bruno 8. kez filan Beşiktaş'ta. Topraklarımızın son hali. Yeni yönümüz yine Bilbao'ya gidiyoruz. Bilbao 15. maçı yine berabere. Bilbao yeni maçındayız <laughs> 2-1. Hayır yeter yeter yeter. Bruno İspanya İstanbul arasında gezip duruyor. Yeni harita düzenimiz ve sol yukarıya doğru gidiyoruz. Bu da bizi Tottenham'a götürür. Kendimi bir zamanın içinde sıkışmış gibi hissediyorum. Tottenham Bilbao, Tottenham Bilbao, Tottenham Bilbao. Oh. Yapma bunu. Bunu yapma. Ağzınız çiğ. Bir fark bir küp. İki fark iki küp. 3 fark 3 küp. 4 ya da üzerinde fark yersek eşek değiliz de yemeyelim artık. Her şey demiştik. 4 fark yedik. Haritanın son hali. Maalesef hiç oynayamadığımız takımlar dahi. Tottenham senden tiskiniyorum. Bilbao senden nefret ediyorum. Sevgili arkadaşlar, bugün başarısız bir harita kapışması yapmış olduk finalde. Şu Bilbao Tottenham arasında sıkıştık kaldık, çıkamıyoruz oraya. Kitlendik de bir yeniyoruz bir yeniliyoruz. En son 4 yedik, aklımız başımıza geldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için ya da beni desteklemek isterseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.